Evet, en sonunda beklediğimiz gün geldi. God of War PC'ye duyuruldu ve ailemizin PC'cisi olarak Berkan seninle konuşuyoruz.
Evet. Evet.
Çünkü şu anda Faruk Antalya yolunda.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun bir PC'ci olarak konsol, daha doğrusu PlayStation exclusive'lerin gelmeye başlamasına PC'ye?
Hı hı. Yani tabii ki bilgisayar kullanıcısı herkes gibi ben de bu durumdan son derece memnunum.
Çok memnunsun.
Tam tersi de tabii konsol kullanıcıları arasında illaki bu durumu yadırgayan, niye böyle oldu, ben niye buna o zaman bu kadar para veriyorum şeklinde.
Beyle mi olacaktı diyenler.
Evet, böyle mi olacaktı diye tepki veren de var.
Peki yazık değil mi?
Yazık değil. Yazık değil mi şimdi? Yani bu kadar adam var. <laughs> Ben anlamıyorum yani gerçekten. Hükümet buna müdahale etsin. Yani şimdi şöyle, konsolla ilgili ben bunu zaten özellikle Faruk abinin olduğu bir programda sizin tartışmanızı istiyorum.
Hı hı.
Kafamdaki şeylerden bir. Çünkü konsol bence bir kültürü temsil ediyor. Yani orada o cihazı kullanan bir anlayış var. O anlayışa mensup değilseniz konsolu artık başlıca bir oyun aygıtı olarak görmeyebilirsiniz. Bunda yadırgayacak bir durum bence artık yok.
Ya bak, şeye kadar öyleydi böyle. 2014-15 senelerine göre böyleydi.
Evet.
Konsol oyunları çok daha kendine özgüydü ama fark
Hem öyleydi hem konsolun kendisi de bir koçbaşı görevi görüyordu.
yani PC'de FPS PC'de oynanır. Strateji PC'de oynanır.
Hı hı.
İşte efendim aksiyon oyunları böyle özellikle third person oyunlar konsolda oynanır falan gibi bir şey vardı. Artık kesinlikle öyle bir ayrım kalmadığına göre God of War'un PC'ye çıkması veya şimdi atıyorum Command and Conquer'in veya StarCraft'ın yenisinin konsola çıkması arasında bir beis yok.
Kalmadı. Hı hı. Evet.
Olabildiğince çok insan oynasın. Ne kadar güzel bir şey. Lakin aslında bunun iyilik kötülük bakımından çok ticari bir sıkıntının habercisi olduğunu düşünüyorum ben.
Evet. Hamle. Hangi açıdan?
Ya şöyle, oyun üretim maliyetleri artık korkunç seviyelere çıktı ve yani hiçbir firma artık şey yapmak istemiyor.
Doğru.
İşte burada God of War 20 milyon satmış PlayStation'da.
Hı hı. Evet.
God of War'u alan 20 milyon kişi var. Belki hani onu ite kaka PlayStation 5'te falan 23-25 yaparlar. Beri tarafta Steam'de milyonlarca konsolu olmayan oyuncu var. Şimdi bir 10 milyon 20 milyon da orada satma ihtimalini Sony masada bırakmak istemiyor artık belli ki.
Evet.
Zaten Microsoft kapıları sonuna kadar açmıştı.
Açmıştı. Evet.
Yani bu maliyetler çok riskli bir hale geldiğini gösteriyor. Bir tek Nintendo kaldı direnen. O da hani PC'ye çıkartacağını veya diğer konsollarla işbirliği yapacağını mobile oyunlarının versiyonlarını yaparak o açığı kapatmaya çalışıyor.
Şu an evet. Öyle bir taktik geliştirdi.
Çünkü Nintendo'da şey de var. Japon keçisi inadı. 60 dolarda 60 dolar, 60 euroda 60 euro hiç inmiyor yani o fiyatları.
Hı hı.
PC'ye çıkartırsa öyle olmayacak. Kopyalanacak, çatır çutur indirim yapması gerekecek falan filan.
Şimdi artık kopyalama mevzusu o derece değil. Yani şunu açık bir şekilde söylemek lazım. Bugün bilgisayar dünyasında korsan oyun olayı eskisi gibi değil.
Değil mi ya? Ben yani en son, bu da bir itiraf olacak herhalde, en son korsan oyunu oynayalı 7 sene falan geçmiştir.
Değil. Hiç alakası bile yok. Yani benim yok o kadar.
<laughs>
Yani o kadar geçmedi ama şöyle bir problem var. Eskiden hemen hemen istisnasız her oyun anında korsana düşerdi.
Tabii.
Şimdi böyle bir şey olmadığı gibi asla düşmeyen birçok oyun var.
Online özellikleri yüzünden mi?
Yok.
Kopya koruması yüzünden mi?
Kopya koruma sistemleri ve aynı zamanda bunları kıran ekiplerin zaman içerisinde dağılması mesela.
Boyutlar yüzünden mi?
Böyle şeyler de yaşandı.
Bir de şey artık oyunların boyutları 130 GB falan olmaya başladı.
Falan olmaya başladı. Tabii ki yani bir de şöyle bir şey var abi. Oyunlar artık yaşayan ekosistemler. Update alıyorlar, güncelleme alıyorlar ve birçoğu çıktığı günden sonra o update'lere muhtaç oluyor. Birçoğu zaten o update olmadan oynayamıyor veya sorunlu oluyor. Bu gibi durumlar da olduğu için artık birinin o update'leri de cracklemesi lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla bir sürekli düşünsene ya, şirket gibi çalışan bir crackleme ekibi. Eskiden vardı. Rusya'da bir ekip vardı, bilmem ne vardı.
Tamam.
Şimdi artık yok o.
Kopya mevzusu artık bir konu değil çok fazla.
Değil bence. Evet, değil. Ya düşüyor mu? Düşüyor. Şeyler düştü.
Evet. Ama çok ilginç bak.
Days Gone düştü, Horizon düştü.
Yıllarca başımızın etini yediler. Kopya oyun sektörünü mahvediyor, mahvediyor falan.
Evet.
Oyun sektörü mahvolurken ben mahvolma düzeyinde olduğumuzu düşünüyorum. Kopyacılık da bitti aynı zamanda. Gerçekten mahvolurken yani.
Yani bir bitti işte yani bence yani Türkiye gibi bir yerde bile ben bunun artık dengelendiğini yani bilmiyorum şeylere bakmak lazım, verilere de bakmak lazım ama eskisi gibi değil kesinlikle. Yani mesela yıllardır bu işi yapan mahallemin CD oyun satan adamı bıraktı bu işi. Yok yani artık satamıyorum dedi.
Ya ne yapıyorlar acaba? Evet yani öyle bir CD diye bir şey yok ya.
Ya zaten CD'cilik de bitti, o ayrı mevzu da. CD diye bir şey yok yani.
Blu-ray diye bir şey oldu mu mesela arada?
Yok, olmadı.
Ben o dönemi komple full ıskaladım yani.
Onu sadece konsollar kullandı. Evet.
Kopya Blu-ray diye bir şey var mıydı acaba?
Kopya Blu-ray filmlerde olabilir de yok ben görmedim yani.
Hmm.
Bilmiyorum, belki vardır, ben görmedim. Çok çünkü DVD'yi de abi çok çabuk terk ettik. Yani CD kültürü terk edildi hızlı bir şekilde.
CD'den daha kısa sürdü DVD. Evet, tıp diye.
<laughs> DVD daha kısa sürdü, Blu-ray hiç süremedi gibi bir şey.
Ne?
Sadece orijinal filmlerde gördük.
Dijitale geçtik pat diye.
Dijitale geçtik pat diye, evet.
Yani bizim peki God of War'u ne yapacağız? Sen şimdi mesela mutlu musun God of War geliyor diye?
Çok mutluyum. Şöyle söyleyeyim, ben hani ilk Burak abiyle çalışmaya başladım, ofise geldim. Daha önce PlayStation 4 ile işte bir arkadaşım vesilesiyle biraz oynamıştım. Hani ofiste vardı. God of War oynamadığım için bu zamana kadar tabii Sonat abiler falan oğlum bak burada hani PlayStation var oyna bak bu oyun hani es geçilmez. Ben de öyle düşünüyorum kesinlikle.
Hakikaten anti konsol bu adam.
Anti konsol ya ben oynayamıyorum.
Evet.
O kolla olan şeyim kötü benim.
Yok, evet.
O motor şeyi gelişmemiş. Sadece yarış oyunlarını oynayabiliyorum.
Hı hı.
O Forza'yı falan mesela kolla oynayabiliyorum ama aksiyon oyunları, futbol oyununu bile <laughs> oynayamıyorum yani. Aslında daha iyi, evet.
Abi futbol oyunu kanser ama yani klavyeyle oynamaya kalkarsan.
Kesinlikle klavye olmuyor yani. Onun olmadığını da yani başka insanların oynayışını görünce fark etmiştim. Mesela yıllar yıllar önce tabii oldu bu olay. Her neyse kısacası o şeyim gelişmemiş. Bir de şöyle bir şey, benim huyumdur bu. Bir şeyde çırak çıkmaktan nefret ederim. Bir şeyi sıfırdan öğrenmeye çalışmak beni biraz...
Hmm.
Çünkü yani oyun zaten oynayabiliyorum. Ama neymiş? Kolda oynama mecburiyeti üzerine oynayamıyorum. Yani bu mecburiyetleri sevmem.
Biraz sıkıntılıyım diyebilir miyiz?
Evet.
<laughs> Yani dünyada bilgisayar kalmaması lazım benim o şeyi yapabilmem için. O mecburiyete ayak uydurmam için. Neyse kısacası oynamaya çalıştım. Böyle bir buçuk bölüm, hani artık bölümse onun o episodsa o 1,5 kadar oynadım yani. Böyle o devi falan filan öldürdüm hatırlıyorum. Oyun başlarında bir dev vardı böyle, belki sen hatırlarsın.
Ha, evet.
Böyle şey bir şey taşıyor falan filan. Ha, onu falan geçtim. Bayağı bir uğraştım ama nasıl böyle terliyorum, kanlar içinde kalıyorum. O tuşlamaları şey yapacak, unutuyorum, yanlış şeye basıyorum falan filan.
Muhtemelen benim Pınar'ı yanına koysam o daha çabuk döverdi.
Daha iyi oynar. Tabii tabii. Yani benim hiç gelişmemiş. Çocuk gel babam 1997'de koydu önüme bilgisayarı.
Şimdi yani ve
<laughs> Şeyler koptu bende yani.
senin gibi oyuncuların azınlıkta olmadığını da düşünüyorum ben.
Evet, değil. Yani özellikle son yıllarda belki de bu daha da...
Yani biz her şeyin içinde olduğumuz için bize herkes her şeyi çok rahatlıkla seviyor, oynuyor vesaire gibi geliyor ama özellikle full PC'den yürümüş büyük bir kitle var.
Evet. Tabii.
Sadece Türkiye'de de değil yani Uzak Doğu'da, şurada, burada.
Var var. Türkiye'de bu çok yüksektir. Çünkü konsol tarafta alım gücü her geçen gün zaten zorlaştı.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bir de son yıllarda biliyorsun abi yani PC oyunculuğu Türkiye'de inanılmaz patlama yaptı.
Patladı tabii.
Bir de böyle bir şey var. O yüzden konsol oyuncusundan ziyade artık PC oyuncusunun daha çoğunluklu olduğunu söylemek herhalde yanlış olmaz. Türkiye için özellikle.
Yani sizin gibiler için, yani sizin gibiler deyince sanki uzaylıdan bahsediyormuşum gibi.
Büyük. Evet yani biraz öyle gibi oluyor gerçekten.
<laughs>
Benim kadarı da ben de birazcık uçtayım. İyice uçtayım yani. Gerçekten oynayamıyorum. Hani bazıları şey yapabilir. Ya yapsan alışırsın. Gerçekten istemiyorum.
Hı.
Yani benim o şeyim yani oynarken başkası oynuyormuş gibi. Hani izliyormuşum da bir yalandan basıyormuşum. Yani bazen küçük çocuklara yapılır ya, al sen oyna falan deriz.
Hı.
İzler aslında başkası oynuyordur. O oynadığını zanneder. Ben öyle hissediyorum yani.
Sizin WhatsApp grubuna yazdın ya, ben o sırada bir şeyle uğraşıyordum. Sonra gördüm şey.
Evet.
Abi God of War açıklandı PC'ye. Dur heyecandan yazamıyorum falan.
Yazamam.
O heyecan gerçek yani.
<laughs> Gerçek. Ben gerçekten şeyi de çok heyecanlandım.
Yani eyvallah.
Red Dead Redemption biliyorsun önce konsol sonra PC olayı, o da belirsizdi ve aniden duyuruldu. Aynı şey Horizon ve Days Gone için de geçerliydi. Gerçekten PlayStation mesela Uncharted 4'ü duyurdu. Büyük bir etkinlik esnasında Showcase'te mi ne duyurmuştu hatta biz onun programını bile yaptık galiba.
Evet.
Orada bir yerde duyurdu onu.
Ya hatırlamıyorum.
Yani bunu duyurdu bunu.
Bir duyurdu mu yoksa sızdı mı hatırlamıyorum.
Duyurdu. Önce sızdı.
Ha.
Önce sızdı sonra duyurdu. Şimdi şöyle bir şey var yani bunu bir anda yapması da insan hoşuna gidiyor. Yani o falan böyle bir heyecanlanıyorsun, beklemiyorsun.
Yani bir akşam ansızın çat kapı diye duyurdular yani.
Ansızın Steam'de God of War sayfası. Yani bu insan tüyleri bak şu an tüylerim diken diken oldu gerçekten. O derece seviyorum evet. Yani iyi oyuna kimse iyi yani bir oyuncuysanız iyi oyuna ya konsol oyunu bu falan böyle bir şey yok. Yani benim böyle bir şeyim de olmaz. Sadece beceremediğim için her zaman ötekileştirmişimdir kendi içimde. Benim evimde bilgisayar, iş, işte hayatım orada falan. Dolayısıyla konsol alma gibi bir ihtiyaç doğmadı hiçbir zaman. Maalesef çok fazla oyunu var.
Şöyle oynamanın bir keyfi de var ya. Böyle oynamanın.
Ya ben o mouse'u kavrayacağım. Yani o hissiyat, o kavrama hissiyatı, o şey, o WASD kültürü, o bende olmazsa olmazım.
Vast.
Neyse, kısacası o benim için çok önemli bir şey şu anda God of War'un gelmesi. İşte biraz oynamıştım. Bakalım şimdi zaten o zaman da diyordum bu oyun bilgisayara gelir. Çünkü ben tam işte çalışmaya başladığımda <laughs> Burak abiyle o sırada çok ciddi bir şey başlamıştı. Konsol oyunları artık hani exclusive olmayacak.
Fiyat olarak ha.
Yok, olmayacak. Onun bir ufaktan esintileri gelmeye başladı. Henüz yoktu ortada bir şey ama Days Gone, Horizon böyle çatır çutur gelmeye başlayınca ben dedim abi tamam, God of War'u hiç şey yapmayayım, ben bunu oynayacağım galiba dedim. Bundan sonraki süreçte esas beklentim şu: ben bu tamamen bu perdenin kalkmasını ve aynı anda çıkmasını, exclusive olan şeyin Sony'nin üretici olarak yani Xbox'a çıkarma, bilgisayara çıkar. Çünkü bence bu işin yani en son şey de söylediler, konsol üretiminden çok bir şey elde edemiyoruz, hatta zararına.
O standarttır yani, bir konsol ilk çıktığında zararına satılır.
Ama evet.
5. 6. oyundan sonra ya o 5-6 oyun sattıktan sonra tapi gelir ama konsolun ömrüne doğru, sonuna doğru her konsoldan kar da etmeye başlar.
Kâr etmeye başladı. Evet.
Fiyatları da düşmeye başlar konsolların zaten.
Düşmeye başlar. Ya işte fizibilitesini de bilmiyorum ama günün sonunda ben hem aynı anda bir oyunun hem bilgisayara hem PlayStation'a bir gün geleceğini, yani buna döneceğini düşünüyorum ve bunun gayet de mümkün olduğunu. Çünkü insan şey diyor, ya ne alakası, o zaman niye konsol alalım?
Evet.
Abi o zaman niye konsol alalım sorusunu Türkiye'de soruyorsun. Amerika'da kadar böyle bir sorusu yok, böyle bir derdi yok, böyle bir alım gücüyle ilgili bir sıkıntısı yok.
Evet.
Onun için PlayStation'da dursun, Xbox'ta dursun, bilgisayarda dursun.
Tabii onlar için %3 enflasyon.
Yani bu
Oo, enflasyon var. Wow.
aynen öyle yani, o başka bir şey. Bir de dediğim gibi konsol bir kültürü temsil ediyor. O kültürün en önemli bayraktarlarından biri de Faruk abi.
Evet. Faruk demişken her ne kadar şimdi Antalya yolunda olsa da bir izninizle Faruk'a bağlanıp onun görüşünü almak istiyorum.
Evet. Evet.
Evet Faruk, sen ne düşünüyorsun God of War'un PC'ye çıkması hakkında?
Merhaba Sinan. Evet sevgili Disket Kutusu takipçileri. Şu anda 26 derece burada hava. Gerçekten enteresan. Antalya için çok enteresan değil ama tabii İstanbul için, alışık olduğumuz hava için enteresan. Neyse, God of War PC'ye geliyor. Bence harika bir haber. Bu iki sebepten dolayı bence harika bir haber. İlki, Sony Studios'dan God of War kalitesinde daha fazla oyun gelmesi anlamına geliyor bu. Çünkü Sony'nin yatırdığı paranın daha fazla platformda ürün vererek daha fazla para kazanması anlamına geliyor bu. Dolayısıyla böyle hayıflanmaya falan filan hiç gerek yok. Bunun ikinci güzel kısmı da yine aslında oyuncu gözünden daha fazla insanın belki daha ucuza bu muhteşem oyunu ve Sony PlayStation, Sony stüdyoları içinden çıkacak oyunları daha fazla insanın daha rekabetçi fiyatlara ulaşabilmesi anlamına geliyor bu. Dolayısıyla gelecekte yine hem PlayStation oyuncuları için münhasır olarak artık tabii zamanlı münhasır, yani timed exclusive gibi oluyor. Daha fazla bu kalitede oyunların gelmesi anlamına geliyor bu. Çünkü tek bir şey hatırlatmakta fayda görüyorum bu noktada. Bu oyunların maliyetleri korkunç derecede artıyor. Giderek artıyor. Pandemi koşulları buna bir çarpan etkisi de yarattı. Dolayısıyla işletme giderleri ve maliyetler bu da Daha da fazla artmış durumda. Yani normal seyrinin üstüne çıktı. Dolayısıyla böyle oyunları daha çok görmek istiyorsak, daha kaliteli, daha üst düzey oyunları daha sık görmek istiyorsak hem PlayStation'ın özel konsol sahipleri için hem de multi-platform kullanıcıları için bu tip oyunların PC'ye çıkıyor olması çok çok önemli diye düşünüyorum. Faruk Akıncı Antalya'dan bildirdi. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.
Evet. Teşekkürler Faruk. Evet, Faruk'umuzdan da yorumumuzu aldığımıza göre ufak ufak artık toparlanıp evlere gidebiliriz.
Evet.
Çünkü cuma bugün.
Evet.
Enseni kapa.
<laughs> Aynen. Ya şu birkaç bir şey <laughs> birkaç ekleme yapayım.
Siz de bir şey diyecek. Bir dakika. Bir saniye. Şş, gitme.
Şimdi bilgisayarla da geldiği için de tabii bazı teknolojiler eklenmiş durumda.
Hı hı.
Bunlardan son yıllarda olmazsa olmaz işte gölgelendirme, ışıklandırma, ray tracing özelliği. Nvidia destekli değil ama farklı bir teknik kullanılmak suretiyle bu teknoloji yer alacak.
Hı hı.
Nvidia destekli iki tane teknolojiden söz edildi. Bunlardan bir tanesi Nvidia Reflex ve DLSS. Diğeri de DLSS.
Hı.
DLSS işte zaten o olmazsa olmazlardan biri zaten eğer Ray Tracing yapıyorsanız. Bunlar güzel haber. Böylelikle hem yüksek görüntü kalitesini DLSS sayesinde iyi FPS ile elde edebileceğiz. Reflex'i çok ilginç buldum. Reflex hakkında bir bilgin var mı abi?
Yok.
Nvidia Reflex. Onu da şöyle söyleyeyim. Konsolcular için inanılmaz uzak bir özellik.
Ciddi misin?
Evet. Yani bu bilgisayar, hatta bilgisayarcılar için bile biraz yeni zaten. Ama şöyle, bu oyun için de gerekli bir şey değil. Niye var bilmiyorum. Şöyle bir özelliği var.
Nedir?
Mouse'unuzun tıklamasıyla sizin ekranda gördüğünüz tıklamanın senkron edilmesi. Ekran kartınız aracılığıyla basmanızla görmenizin eşitlenmesi. Normalde burada gecikme vardır. Fareye bastığınız anda giden komut bir gecikmedir. Sizin gördüğünüzle işte düşün.
Seziyor musun sen o değişmeyi? Hiç hayatında sezdin mi?
Bu normalde multiplayer. O kadar iyi bir oyuncu olmadığım için tabii ki sezemedim.
Yani StarCraft oyuncusu, LoL oyuncusu belki seziyordur veya Valorant'ı falan filan.
Yani ben Battlefield ya o veya Counter Strike oyuncusu, evet. İşte bunlar için zaten dizayn edilmiş bir teknolojinin neden God of War'da yer aldığını çok şaşırdım.
Ama God of War'da ne gerek var?
Çünkü gerçekten single player oyunlarda ben bu zamana kadar hatırlamıyorum. Varsa hatırlasın arkadaşlar aşağıda Nvidia Reflex desteği bu oyunda olması. Bilmiyorum, belki Reflex gerektiren bir oyunsa hani insanlara bu çıkartıyor ya, evet, yani her şeyi dolduralım gibi.
Ya şimdi bir PC'ye çıkartıyor ya, en uç teknoloji, hiçbir şeyden altın klozet al falan diye şey yapmış adam.
Evet, böyle ilginç de bir özelliği var. Sadece değinmek istedim.
Hı.
Diğer teknolojiler burada tabii esas önemli olan iki şey DLSS desteği ve yine Ray Tracing özelliklerinin, ama Ray Tracing değil yani Nvidia teknolojisini kullanmıyor.
Hı.
Normalde biliyorsun abi ya Nvidia ile anlaşıyorlar ya AMD ile anlaşıyorlar. Onların şeylerini kullanıyorlar ama burada kendi değil.
AMD'nin ki dedi kendi yaptıkları. Hı.
Kendi bile, yani kendi de demeyeyim de bu adı Nvidia'ya ait olan Ray Tracing değil ama aynı şey. Yani gölgeleme ve ışın izlemeyi gerçek zamanlı yapıyor.
Evet. Ve 3 ay sonra çıkıyor. Çok az daha var yani 2,5 ay sonra falan çıkıyor.
Ve evet, hemen bu diğerleri de böyle olmuştu Horizon falan da.
Patala kütede çıkacak. Çok güzel.
Evet.
Yani herkes zaten baktım Steam istek listesine eklemiş.
Çok çok güzel. Evet.
Ben bile ekledim.
Ben de ekledim.
Oyunu baştan sona bitirdiğim halde ekledim.
Biz de ekledik. Bunu kim gönderir? Ona Kim gönderir bunu Türkiye'de?
Ne? Kimse göndermiyor.
Bilmiyorum.
Ya, satın alacağız. <laughs> Burası çok öyle çatır çatır.
Göndermezler mi? Ha, tamam.
Göndermiyorsun.
Neyse tamam.
<laughs> Yani artık bak 329 TL'ye çok değil diyorduk.
329 TL çok değil ama. Ya alır, kimse şey yapmasın.
Demeye başladık.
Tabii ki çok. Yani bu 250 lira ben.
Ama işte konsol mesela
Benim için 250 lira yani alt limit.
konsolda fiyatı şu anda ne? Yani bedava verdiklerini hatırlıyorum ben şeyde.
Bilmiyorum. Hadi ya.
PlayStation 5 sahiplerine PSN Collection içinde galiba bedava veriyordu. Bir bakmam lazım.
Bir ara.
Ama tabii yani şimdi yeni bir platforma çıkıyor. Zaten o teknolojileri eklemesinin bir şeyi de o. Kardeşim bedava verdiğiniz eski oyunu falan diyen belki çıkar diye.
Yok yok ben dediğim gibi o bir kültür meselesi. Bilgisayarda oynamak için bekleyen çok fazla insan olduğunu düşünüyorum. Bu oyunu bak önceki God of War'lar kolla oynanır. Ben oynadım onları bu arada.
Kol mu?
Emülatörle oynadım.
Kol deme şuna. O kadar bilmemek.
Kolla. Ne ki onun adı?
Mahalle adı, mahalle genci.
Kolla. Gamepad mi?
<laughs> Gamepad.
Yani işte biz kol. Bizim için kol o yani. Neyse. Gamepad'le oynadım. Emülatörle oynadım hatta. Önceki God of War 1 ve 2'yi bitirdim. 3 emülatörü iyi çalışmadığı için oynayamadım.
Bak onun eskileri mesela PC'de oynanabiliyor mu hakikaten?
Onlar oynanıyor. İşte <laughs> Gamepad'de oynanıyor.
Ha.
Gamepad bence onlar daha iyi game. Yani Gamepad açısıyla kesin oynanabilir.
Başka türlü oynanamaz zaten.
Yani klavye mouse'a ihtiyaç duymazsın onlarda.
Tabii. Başka türlü şeyle oynayamazsın bence klavye mouse'u zaten.
Onlar daha hack and slash türü ya. O oynarsın da Gamepad'de işini görüyor senin.
God of War eskileri.
Gamepad fazlasıyla okey orada.
Ben şeyi merak ediyorum yani.
Bu oyun ama aksiyonla daha bir şey.
Bak şu da var. Yani mesela şey yapmıyor.
Klavye fare.
Bak bunun da biraz üstünde durabiliriz. Sony çok eskileri çıkartalım da böyle oradan şey yapalım demiyor. Yani atıyorum önceki God of War'ları, God of War 1, 2, 3, Ascension, işte PSP versiyonlarını yenileyeyim de onları çıkartayım demiyor.
Evet, bunu yapmıyor. Demiyor.
Hakikaten ağır topları piyasaya sürüyor.
Yakın tarihte hafızalarda yer eden oyunları pıtır pıtır
Tabii. Mesela Last of Us bekliyorum ben.
bekliyoruz.
Ve Last of Us'ın birincisini değil ikincisini bekliyorum.
Ben onu da beklemiyorum. Benim Sony'den tek bir beklentim var. Buradan yetkililere sesleniyorum. <laughs> Spider-Man. Benim çocukluk yaramdır yani.
Spider-Man, Spider-Man.
Örümcek Adam oyunlarının ekseriyeti galiba demek işte Sony şeyli olduğu için hakları hep bir PlayStation versiyonları daha iyiydi.
Yani
Çocukken öyle kötü Spider-Man oyunlarına maruz kaldım ki
stüdyodan stüdyoya değişiyor bence. Yani aslında şöyle bir şey de yapabiliriz. God of War'un bir stüdyosunun PC oyunu çıktıysa aynı stüdyodan oyunlar çıkmaya devam edecektir.
<laughs> çıkan oyunlar.
İşte Santa Monica'dan çıktı, devam edecektir.
Ama Horizon'ın ikinci oyunu hakkında mesela şu an bence ara verecek ama kısa zaman bu sefer daha kısa bekleyeceğiz, değil mi?
Bence bir ara vereceklerdir. 1,5-2 sene. Ben minimum 1-1,5-2 sene falan.
Ben de öyle düşünüyorum. Ben 2 sene beklemeyiz diyorum ama yani bence 2 sene yine çok. Ben artık böyle biraz daha hızlı çıkacağını düşünüyorum.
Çok da şimdi o artık şimdi PlayStation 5'te niye doğru düzgün exclusive oyun yok diyorlar ya, onları bir susturmak lazım. PS4 ve PS5'e çıkacak bir de çıkacak bütün oyunlar.
Bakalım.
Hiçbir oyun ağır toplar sadece PS5'e de duyuramadılar çünkü çip yok.
Evet.
Çip olmadığı için konsol yok ortalıkta.
Üretemiyorlar. Satamadılar bilmem ne. Belli hacme ulaşamadı yani.
Ben sürekli bakıyorum fiyatlarına. En son baktığımda bugün 10 binlere falan gelmeye başlamıştı PlayStation 5 fiyatları. Yuh yuh.
Uf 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 uf.
Demek istiyorum. Yani ağır toplarla girdi Sony.
Evet. Evet.
Eskileri hadi birazcık can canlayalım, remaster yapalım demiyor.
Aynen.
Hakikaten hardcore AAA PC firması gibi davranmaya başlıyor.
Evet.
Orada stratejide bir değişiklik var. Bakalım Nintendo ne yapacak? Ben onu artık merak ediyorum.
Bakalım. Ben Nintendo'nun oyunlarını bilgisayarda bilmiyorum yani çok satabileceğini, bu denli satabileceğini düşünmüyorum.
Yani
Bence konsol yani PlayStation falan bu konuda daha avantajlı.
bakalım.
Çünkü abi onlar biraz daha şahsına münhasır oyunlar.
Çok şahsına münhasır da işte oynayın, oynamak oynarsın abi.
Yani bilgisayar oyuncusu o oyunları çok peşine düşmüyor.
Ori oynayan bak Ori oynayan adam Metroid Dread'e bayılır.
Oynanmaz mı abi? Ben Pokemon oyunlarını oynamaz mıyım ya?
Ne bileyim Hollow Knight oynayan adam Metroid Dread'e bayılır.
Aynen. Aynen.
Sever yani.
Ya ben de söylüyorum yani Pokemon. Bir gelsin.
Bende yok Pokemon.
Bütün Pokemon'ları oynarım sırayla.
Ha.
Getirsin yeter ki. Hep emülatörle öyle oynadım. Kusura bakma Nintendo. Yani yapacak bir şey yok.
Evet, yapacak bir şey yok.
Ama ben Pokemon'u oynamaz mıyım ya?
Getirmesi lazım.
Ben ezbere Pokemon listesini sayan adamım yani.
Evet, o zaman sen şu anda gayet içinde bayramları yaşayan mutlu bir arkadaşımızsın.
Aynen öyle. İnşallah bakalım kredi çekip alacağız.
<laughs> Siz de aşağıda paylaşın duygularınızı, sevinçlerinizi arkadaşlar.
<laughs> Bir de yani o olmasa. Evet.
Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın. Unuttum zannediyordunuz değil mi? Hayır. <laughs> Görüşürüz.